Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kediyi aşı yaptırmaya gidiyoruz.
Dön bakalım sırtını.
Oyuncak da koydum iki tane.
Dön bir. Yanına oyuncak koymuş oynasın diye. Biz şimdi aşıya gidiyoruz ve sizi de götürüyoruz.
Evet. Can sıkılmasın diye arabada. Dumanı aşıya getirdik.
Evet, biz kızımızı aşıya getirdik.
Koy.
Biz sıramızı bekleyene kadar kızlar burada
Evet. Belki bücür.
kedi mamalarına bakıyorlar.
Bücür bücür bu bücür. Bakın. Biz mamalara bakıyoruz. Böyle bir
Evet, burada bir... Biz şimdi kedimizi çıkardık.
Ey maşallah.
Bir ateş kontrolü yapalım. Tedbirimiz. Dur bakalım.
Ay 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 ay.
Dur anneciğim, dur anneciğim.
İyi uslu duruyor.
Evet.
Şu anda bir şey yapamadım.
38,6 ateşi gayet iyi.
Ne olmuş?
Aşımız yapıldı.
Ne olmuş? Ne?
Gel bakalım hanımefendi, tartılacaksın.
970 gram.
Kilo almış.
Az kalmış bir kilo olmama. Gel bakalım.
Şu an her şeyden habersiz.
Ay. Ne olmuş? Yerim seni ben ya. İşte. İşte.
Bakalım. Dur aşkım.
Evet, hissetti. <laughs>
Bu kadardı.
Bitti kızım.
Maşallah.
hiç miyavlamadı.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Karnemizi çıkartalım.
Maşallah, gördün mü? Hiçbir şey demedi ama şimdi biraz.
Siz aşı olurken cır cır cırlıyorsunuz.
Hadi bakalım.
Gördün mü? Bak hiçbir şey demedi. Kız.
Buyurun.
Arkadaşlar burada karnesini çıkartıyoruz. İsmini falan yazacağız değil mi?
Evet, şurada bilgileri var.
Cinsini falan.
Orayı siz kendiniz ona göre doldurursunuz. İsmi, doğum tarihi, cinsiyet falan. Burası da sizin kendi şahsi bilgileriniz.
Tamam.
Bugün de 22'si. 22'si, haftaya 29'u. Hanımefendi.
Var.
Arkadaşlar karnesi.
Evet, aşımızı yaptırdık. Kedi dumanı göster kızım.
Ve aşımız da bitti.
Hiç ağlamadı arkadaşlar.
Evet, gördü arkadaşların zaten ağlamadığını. Arkadaşlar biz eve geldik.
Evet.
Şimdi evet, kedimiz belki 24 saat iştahsız olabilirmiş, bir şeyler yemeyebilirmiş, ateşi çıkabilirmiş.
Videomuzun da sonuna geldik.
Gözetlememiz gerekiyormuş.
Hı.
Bu kadar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.